Sevgili Ozan Bey, gecemize hoş geldiniz diyoruz Shine Medya'nın gecesine. Ayrıca geceye de sahneye çıkarak renk kattınız. Neler söyleyeceksiniz?
Valla e, ben ailem olarak görüyorum. Çok keyifli bir geceydi. Hani derler ya, bazı geceler vardır evinde olduğun gibi. Kendi salonumuzda gibiydi. Çok güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Zaten sizlerin de bizde çok emeği var. O yüzden bu akşam benim ailemin gecesiydi. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bazı dostlarımızı da içeride karşılaştık gördük.
Herkes buradaydı. Bu akşam herkes buradaydı. E, o yüzden de çok keyifliydi. Zaten herkes olduğu gibi olduğu için çok keyifliydi. Muhteşem bir geceydi.
Evet, artık sizi sık sık gecelerde, sahnelerde daha fazla görüyoruz. Hani bir, bir öncü oldunuz diyebilir miyiz doksanlar sanatçıları için?
Vallahi oldu. Şimdi yeni yeniden geri dönüş oldu. Şimdi daha güzel şeyler olacak. İnanılmaz güzel şeyler olacak.
Yeni projeler var mıdır? Ne, ne gibi çalışmalar geliyor?
Var. Vallahi şimdi bir Ozan Orhon turnesi olacak. Onu çalışıyoruz. Büyük ana sponsor arıyoruz şu anda. Ee, doksanların ilk başından iki binlere kadar bir müzik yolculuğu olacak. Tiyatral bir şekilde. Dansçılarıyla e, ben şöyle bir şeyini sadece anlatayım. Sahne açılıyor. Motosikletle ben içeri o pardesümle, doksan birde çıktığım pardesümle ve her e, kostümler değiştikten sonra da doksanları anlatacak arkadaki film gibi ve tiyatral dansçılarla ve bizim kabare şovumda olacak. Yani daha fazla tüyo vermeyeyim, çalmasınlar. Ama iki buçuk saat boyunca muhteşem bir şov olacak.
Ya bir şovlarınız olsun, sahneniz de olsun. Gerçekten yaptığınız işlere yüreğinizi koyarak yapıyorsunuz. Bunu gösterdiğiniz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hayırlısı olur diyoruz yine.
İnşallah hep beraber güzel günler, böyle müzikle dolu günler görelim.
Bu enerjiniz hiç bitmesin o zaman.
Ben de hiç bitmeyecek zaten.
Peki, teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.